Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte calla yemeği pişiriyoruz. Ee, calla yemeğimi bu şekilde toprak tencerede pişireceğim. Hemen malzemelerime geçiyorum. Ee, dört yüz gram dana etim var, kuşbaşı. Siz isterseniz kuzu eti ve küçükbaş kullanırsanız daha lezzetli olur. Ee, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası kullanacağım. iki tane küçük soğanım var. üç diş sarımsak kullanacağım. iki tane domatesim. Şu şekilde bir tutam maydanoz ekleyeceğim. Biberim var. beş altı tane de patlıcanım var. Ee, yarım çay bardağı sıvı yağ, e, tuz, karabiber ve pul biber kullanacağım. Ee, ilk başta patlıcanlarımı doğrayarak başlıyorum. Patlıcanlarımı soyuyorum. Patlıcanlarımı soyup doğradıktan sonra biraz tuzlu suda bekleteceğim, acısının gitmesi için. Patlıcanlarımı bu şekilde doğruyorum. Çok küçük doğramayın, yavaş yavaş pişeceği için erimesin. Şu şekilde. Patlıcanı doğradım. İçine suyunu ekledim. Tuz koydum, bir tatlı kaşığı. Acısı varsa eğer, e, acısının gitmesi için bu şekilde biraz bekleyecek. E, o arada ben de sebzelerini doğruyorum.
Patlıcanımı tuzlu sudan süzdüm, e, yıkadım. İlk başta etini ekliyorum. Etini en alta yerleştireceğiz. Bu yemeği pişirirken hiç karıştırmıyoruz. Patlıcanımı ekliyorum. Normalde bunu odun ateşinde pişireceksiniz. Çok güzel olur ama şu an imkanımız olmadığı için bu şekilde yapacağız. Odun ateşinde daha lezzetli oluyor. Patlıcanlarımı da koydum sırasıyla. Soğanımı, biberimi ekliyorum. Domatesimi ekleyeceğim. Yarım çay bardağı su ile salçayı açıp içine ekleyeceğim. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişireceğim. Yemeğimi ocağıma koyalı on beş dakika oldu. Karıştırmıyoruz. Bu şekilde kontrol ediyoruz. O kendi suyunu salıyor zaten. Suyu eksik olursa biraz su ekleyebilirsiniz. Evet, yemeğimiz pişti. otuz beş kırk dakikada pişiyor kısık ateş olduğu için. Şu şekilde gözüküyor. Yemeğimizi hiç karıştırmıyoruz. Sadece şu şekilde kontrol ettim. Siz de bir çatalla patlıcanın pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Bu yarım saat boyunca biraz dinlenecek, sonra servis edeceğim. Callamız pişti. Yarım saat beklettim. Şimdi servis ediyorum. Şöyle kenarında Yemeğimiz hazır, servis edebiliriz.